Dedim öldüm dirildim ya.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle sen bu uşağı şey diye alıyor mu kardeşi?
Ben şeyler var.
Şimdi burayı gördük, aklıma ne geldi biliyor musun?
6-7 kişilik var. Ben çağıramam, ben ayıp olur.
Bunu atamadınız mı sen?
Şeyde Yalova'da annemle babamı şey lokantaya getirdik.
Cemal Hasan üstüne fırına
Ondan yenmez ki.
Dedim ya size dedim türlü ısmarlayayım da yiyelim.
Çiğ yenir.
Ne biçim bir şey dedi.
Sabahleyin bu yenmez değil mi?
Dedim ben getireyim size. Getireyim ama lüks lokanta, öyle az bir şey değil.
Yemeğin ne olduğunu arar.
Sen işte bu acıyı yeter.
Şöyle ister inersen bak bir şey tepsi geldi ne bu kadar.
Biliyor musun?
Şöyle tepsi, büyük tepsi ama 3 kişiyiz.
Büyük. Ha bu deneze.
Şey, abi dedim gel hele şuraya dedim güzel bir şeyler getirelim. Tamam ben geçen sene de biliyor beni her zaman oraya gidiyor. Adam yemin olsun bir şey.
Kim babayı dindirecek bunu?
Abi.
Vallahi bırakırım sıcak.
Oh maşallah.
Bu yavrum bu 20 kişiyi doyurur.
Bu buz gibi lan.
Yo, ben ayakta yerim.
Bu 20 kişiyi doyurur ya.
Bilmez bu.
Çekin ya çekin.
Ayakta yerim.
Vallahi 20 kişiyi doyurur ya.
Valla bu buz gibi.
Şunun yaptığı ekmeğe bak.
Gel gel.
Ekmek buz.
Ya 20.
Ekmek soğuk olsun değil mi?
Gel gel.
Soğuk olmaz ki ya.
Gel abi gel. Gel gel.
Tekin.
Ne yedin lan?
Tekin.
Ya gel tadına bak git.
Ne yedin lan?
Bir lokma. Ölümü göresin dedi.
Gel bizimkini ye.
Tekin. <laughs> Yavaş yavaş.
Yavaş oğlum yeniden yakacağım.
Abi Şahin dikkat et.
Biliyorum sıcak haberim var.
Gel.
Aleykümselam.
Gel öyle ayran dağıtma gel bakayım gel.
Ya zenginin gözü kör olsun ya.
Gel.
Garibanlar gebersin vallahi.
Gel dayı gel.
Gel gel gel.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Fakir adam yesene yemesene.
Gelsene kardeş.
Şu araya gir gel.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hani gel bu araya gel gel. Gel lan gel gel.
Sıcak ha.
Afiyet olsun abi.
Gel ya.
Yeriz abi ya. Yeriz ne yapacağız?
Gazete var mı? Gazete. Tuzlu biraz yok.
Abi çay
Tuzu eksik çok bir şey yok tamam abi.
Ayakta ye gel.
Şıklı.
Ben.
Hayattasın tuz al da gel tuz.
Su mu?
Tuz tuz.
Abi şöyle gördük yer elimizi vuralım da başka gerisine.
Kaptır kaptır kaptır.
Bunlar 10 kişi yeter lan.
Bu 10 da yeter, 27 yeter. Ben de.
Nerede bu? Bu? Burada var değil mi?
Ama bayağı sıcak şaka bir tarafa da yani.
Ayran makinesinin yanında.
Ayranın üstüne içerik ya. Ayran var mı diyor da. Bacanak diyor ne iyi acaba.
O nereye?
Ya yaklasana niye uzak gidiyor?
Alırım abi he.
İyi sıcak.
Lan dur adamı şey etmişsin ama.
Sıcak.
Evet, tuzu az olmuş. Aksın hemen. Tuzu getirdi, hani verdim ben. Apo.
Kaşık da getirdi tamam.
Teşekkürler. Yok lan yok.
Bir de iyi iyi.
Tamam.
Yeter la verse yeter.
Yok benim üzerime yet.
Fazla etme ha. Fazla etme.
Verse yeter.
Karıştır.
Tamam hem soğuktan hem de şey yap.
Ya. Bu acı biber, bak acı biber bu.
İçeri mi gidiyor?
Yok buraya. Bilemem. Çok sıcak ya.
Bir daha sıcak ya.
Evet, çok sıcak ha.
Mesela sen neresi baba?
İyi sıcak.
İki tane de bu.
Baba yemek vereyim önünden abi.
Kaç tane makarna bir zahmet bir suya bak. Su kaç tane eksikse biraz.
Buradan çık baba. Hadi buradan çık. Ne oldu? Buradan kilitledim.
İyi soğuması lazım ki.
He.
Yoksa bunu var ya, yemek böyle kalır, böyle suyuna batıra batıra birbirimize koyar, hep yemek kalır orada.
Bak bir de bu yemek böyle yenir. Bak ha böyle yenir bu. Böyle. Ha, kaşık maşık yok.
Kardeş doğru da.
Ha bak böyle.
İşte çok sıcak ama.
He. Ben bunu yiyemem. Boşuna hiç deli değilim ki ağzıma tanımam. Soğuması lazım bunun.
Allah'ım sen hayırlısını ver. Vatandaşın biri tabak aldı. Ay anacığım ay. Neyse.
Fırından çıkarmış ona şöyle 3-5 dakika duracaktı.
Durdu durdu durdu.
Durdu mu?
Dur seyredin. Yani orada sıcak hanım. Yani hava da sıcak, orası sıcak.
Senin sıcaklığın da daha durdu lan.
La oğlum dur. İdiot ya. Full idiot.
Çek çek.
Ne bu elleme ya elleme.
O
Beni çekme. Bakanları sana bakanları.
Çekerken niye kendi
Orada bile yenmiyor değil mi?
Bu mu?
Sesi çıkmıyor.
Bu sesi çok güç çıkıyor.
Oy kurban olayım aklın ne?
Sesi çok kötü çıkıyor.
Şeye vereceksin ha.
Aman ha.
Google'a ver. Türkiye'den transfer ederler onu. YouTube'a ver, YouTube'a.
Ya. Ahoj. Ahoj.
Yandım anam yandım.
Müthiş.
Biber de acıymış.
Sıcağıyla mı yandın yoksa
Valla bir biber bile şey geldi.
Vallahi bilmiyorum da ben yemeğimi beğendim, güzel olmuş değil mi arkadaşlar?
acısıyla mı? Eline koluna sağlık.
Vallahi beğendim, tutturmuşum.
Güzel güzel abi. Allah razı olsun işte.
Allah tekrarını nasip etsin.
Amin.
Özellikle sarımsak fazla atmışsın, güzel olmuş ha. O sarımsak güzel tat vermiş.
He. Aslında buna şimdi yarım kilo şey olacaktı. Yeşil samsak yarım kilo. Değil mi? Yok, bulmadım.
Yok muydu?
Yok, yeşil samsak bulamadım.
Mediamarkt'ta vardı şeyde.
Yeşil samsak.
Tabii canım.
Ma yeşil yeşil ürüne.
He, vardı.
Allah'ım nerede vardı?
Mediamarkt'ta. Şey ya şeyde.
Medya vardı mı?
Aa medem abi mi?
Veysel abi.
Yok lan medya yok.
Mediamarkt'ta elektronik
Abi 4 tane su var.
10 tane ver.
sarımsak var.
10 tane ondan ver.
Yeter mi?
He. 4 tane mi verdin?
Yok ben 4 tane var.
Diyor Mediamarkt'ta sarımsak var
Sende mi 4 tane?
Yok sende 4 tane var.
diyor.
Şey ya.
He, 10 tane ver. 10.
Elektronik mi?
EDK.
ESK, EDK.
Red Bull var mı?
EDK.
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 Yok yok, Red Bull. 2 Red Bull 10 tane su.
Tamam.
Bir de yoğurt.
Tamam baba.
Beni yarısını buraya atıyorsun
Kardeş gel ya da misafirsin gelsene ya.
Ya abi gene indirim geleyim o zaman.
ha.
Gel
Lan al.
Vallahi çok da dur ineyim öyle gideyim o zaman ya.
yine öyle gel, yiyek. Sıcaksa yiyek.
Gel.
Sıcak gerçi de.
Sıcak ama ya.
Ayı sıcak ya. Ne bu? Kayseri mi bu? Hı? Ha? Adıyaman mı?
Erzurumlu.
Dadaş.
Ya abi Veysel abi gibi ben de şeyler yapsam daha kusura bakmazsınız değil mi?
Yer diyorum da yeter. Yok.
Veysel abi şuna koysana biraz abi ya. Senin kaşığın var.
Ya bu aynı Dadaş gibi olmuş ya.
Ancak karşıma yemeğe bir daha karıştır Veysel abi ya.